My Summer Car'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazır tuvaletteyken bir de tuvaletimizi yapalım abi. Çok pisiz evet, şu anda her tarafına tuvaleti e, kirletmiş olduk. Yani fazla kabaca tabir kullanmadan söyleyeyim bunu. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün kasabaya gideceğiz. Neden kasabaya gideceğiz? Arkadaşlar araca jant siparişi vermek istiyorum. E, mecburen alacağız bunları. Bir de e, kayış alacağız. Bir de buji alıp geleceğiz motoru tamamlamak için. Yağmurlu bir hava var kapıda zaten bir önceki bölümden hatırlayacağınız üzere. Şimdi şuradan bir çıkalım. Gerekli şeyleri yapalım. Direksiyon kamerası olacak zaten. İlk önce şuna gelmek istiyorum ben. Şurada bir tane ee, kutu var. Bu kutu bizim adımıza geldi. Yani son güncellemeyle beraber yılbaşı hediyesi olarak geldi bu. Şuna F olarak basalım. Burada her zamanki gibi bir tane e, vodka gibi bir şey var arkadaşlar. Vodka'yı içmeyi tercih etmiyorum abi. Koyamadık oraya. Hani abi bunu içtiğiniz zaman dünyanız hep komple değiş. La get ya oraya git. <laughs> Neyse tamam. Şu para arkadaşlar, buradan tıkladığımız zaman bize random olarak para veriyor oyun. Gerçekten güzel, işimize yarıyor. Arkadaşlar radar e, şeyi var. Bu yeni eklendi bu oyuna. Yani o yine yılbaşıyla beraber eklendi. Bir de disket var. Bunu da aracımızdan müzik çalarda dinlettirebiliyoruz herhalde. Acaba şeyde kullanabiliyor muyuz bunu? Hemen onu sizlere göstereceğim. Şimdi şöyle bakalım. Şu araçta kullanabiliyor muyuz? Denemek istiyorum. Kullanabilirsek kullanırdırız. Kullanamazsak kullanamayızdır. Şöyle aracın şeye doğru gidelim bakalım. Bir içeri tekrar gidelim. Şunun ee, aynen takalım. Ne gerekiyor? Bir stresimiz varmış. Bir de yemek falan yiyeceğiz. Tamam. Evde bir şeyimiz yok. Evde bir işimiz yok. Şu kapıları kapatalım. Artık kasabaya gideceğiz. Şurayı aç. Ee, daha sonrasında şuradan şunu açalım. Jant alacağız arkadaşlar. Ucuzundan bir jant alalım. Şundan almak istiyorum şimdilik. Şu janttan alacağız. Şöyle onaylasak başka bir şey alacak mıyız? Hemen bakalım. Ee, başka bir şey siparişimiz olsun mu? Ne tür bir şey alabiliriz? Şunu alsak iyi olacaktı da. Neyse, o şu anlık önemli değil. Bunları daha sonra bakacağız. Ee, ilk önce aracımızı bir çalıştıralım. Ondan sonrası gerisini bakarız. Şimdi şunu şuraya götürmek istiyorum. Tek atalım şuraya. Evet, biraz uzun olabilir arkadaşlar. yirmi beş dakika falan olabilir video. Kesmeyi düşünmüyorum. Belki de kesebiliriz. Ondan da emin değilim. Bu büyük ihtimal boştur. Gazolin. Ee, bunu da kasabada dolduracağız. Buna benzin yakıt alacağız. Şunu da şöyle atalım içeriye doğru. Okey, bir sıkıntımız yok. Daha sonra gelip e, motorun gerekli parçalarını tamir edeceğiz. Şöyle basalım.
Hop. Kapımızı kapatalım abi. Şunu alalım. Ee, son güncellemelerle beraber arkadaşlar oyunda bayağı bir şey değişti. Onu sizlere söyleyeyim. Ee, mesela buna bunu takabiliyoruz mu? Öyle bir şansımız var mı? Yokmuş, tamam, her neyse o zaman gerek de yok. Ee, şöyle aracımızı çalıştıralım ilk. Direksiyon tamam çalışıyor, sıkıntı yok. Bu arada direksiyon force feedback'ini kapatmanız gerekiyor. Bunu da arkadan güç bağlantısını çekerek sağlıyorsunuz. Şunları hemen indiriyoruz. Daha sonrasında aracımızı bire verip sileceklerimizi yakalım. Farlarını da yakalım iki kademe. Daha sonrasında yolumuza çıkalım. Abi nasıl kaydı lan? Dur. Kasabaya doğru yolculuk yapıyoruz. Ee, My Summer Car'ın bir önceki bölümünde bir hata oluştu. Yani nasıl bir hata? Aslında videoda değil arkadaşlar. Ben yayınlarken hatayı yaptım. P U B G'nin kapak resmini e, My Summer Car'a yapmışız, koymuşuz. Bu gayet e, saçma bir durum oldu. Yani sabahtan acele çıktım arkadaşlar evden o gün. Yani o yüzden e, biraz saçmaladık kapak konusunda ama yani şu anlık bir sıkıntı yok. Evet, üçüncü bölüme nasipmiş kasabaya gidip gelmek. Çünkü bazı önemli eşyalar almamız gerekiyor. Hatta öyle sigaradır falan bunları da almamız gerekiyor. Yemek falan alacağız, evde hiçbir şey yok, kalmadı. Onlar için şöyle bir kasabayı ziyaret etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten bilenler bilir, My Summer Car'ın dünyası e, gerçekten güzel, mantıklı işliyor. Aracımızın e, ilk lastik şey jantlarını sipariş vereceğiz. At, burada değil mi o? Aynen. İlk jantlarını sipariş, ver, sipariş vereceğiz. Daha sonrasında jantlar geldikten sonra onları alıp gideceğiz. Diğer taraftan lastik siparişi vereceğiz. Lastiklerimizi de taktıracağız. Daha sonrasında aracımızın altına taktıracağız. Yani toplam e, bir beş günlük bir süremiz var bunları komple yapabilmek için. Hani beş günlük bir süreyi de zaten video arkasında geçiririm ben. Büyük ihtimal ya da kamyon alırız, oraya buraya çalışmaya gideriz, odun taşırız, bir şeyler yaparız. Ha, bu zamanı bir şekilde geçirmeye çalışırız. Hiç sıkıntı değil. Önemli olan biz aracı bir yürütelim. E, gidip plaka alalım. E, gerekli bakımlarını falan yaptıralım. Her şey tamam olsun. E, o zaman herhalde e, aracımız sağ salim olduktan sonra para kasıp aracın gerekli geliştirmelerini, parçalarını değiştirmeye başlayacağız. Daha sonrasında yarışlara falan girmeye başlayacağız. Bu şekilde bazı şeyler yapacağız sizlerle. Ee, şu anlık aracı zaten şey halinde biliyorsun, hurda halinde. Arabayı boyattıracağız falan. Ee, kendimiz boyayabiliriz. Bilmiyorum, bakalım neler olacak, neler bitecek. Sizlerin desteğiyle beraber devam edecek bu serimiz zaten. My Summer Car serisi. Ben devam etmek istiyorum açıkçası. Çünkü önceden yaptığım My Summer Car serisi o kadar düzenli değildi. Hani bir yerden bir yere atlıyorduk devamlı. Hani bir sıfırdan başlamadık o seriye. Hazır save kullanıyordum. Ama bu öyle değil. Bunu sıfırdan save olarak başladık buna.
O yüzden e, adam akıllı böyle bir oynayasım var. Sizlerin desteğiyle beraber olacak tabii ki de. Bir kez daha söylüyorum. Şimdi şöyle e, yola bir çıkalım. Gelen giden var mı? Yol boş. bire verelim. ikiye verdik. Tamamdır. Sıkıntı yok. My Summer Car'ın gelişimi e, hakkında bir bilgim yok. Onu sizlere aktaramayacağım ama güzel şeyler olacaktır. İlerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Bayağı bir şey geliştirme aşamasında. Multiplayer özelliği vardı. Multiplayer özelliği sonra iptal oldu. E, keşke olsaydı, çok güzel oldu, olurdu. Yüksel'le beraber bir dalardık yavru şeye, multiplayer'ine bunun. Efsane bir şey olabilirdi. Ama işte e, iptal olduğu için de yapacak bir şey yok. Ama bizim kullanabileceğimiz bir multiplayer sürümü var tabii ki de ama çok farklı arkadaşlar. Onu kurup kurması falan gerçekten zor.
Ei vittujen kevät.
Hani şey falan kurmamız gerekiyor. Oyun motorunu falan kurmamız gerekiyor multiplayer'in çalıştırmak için falan. Hani bayağı zahmetli bir iş. O yüzden hiç e, bulaşmaya gerek yok. Hani e, single olarak devam edeceğiz. İşte vidanjör, işte o şey poh çekme aracıyla beraber gideceğiz. Poh falan çekeceğiz. Hani böyle şeyler yapacağız. Daha sonrasında parayı yavaştan kazanmaya başlayacağız. Kazandığımız paraları da harcayacağız. Aracımızı geliştireceğiz. Bütün jantlarını, lastiklerini alacağız. Takacağız. Abi şeyler edip gezeceğiz yani. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Şu anda adam sinirden ölüyor. Nedeni de sigarasızlık, stres bir yandan her şey üst üste girdi. Ufak tefek haritalarda yine düzenlemeler yapmaya başladılar. Yapıyorlardı zaten arka planda. Hani sıfırdan My, My Summer Car oynamak gerçekten güzel. Çünkü oyunun e, iki bin on altıdan iki bin on dokuza çok farklılık oldu yani oyunda. Hani o zamanki şartlarla şimdiki şartlar aynı değil. O zaman bayağı zor çekiyordum videolarını ama artık çok kolay çekiyorum yani hiç sıkıntısız yağ gibi videolar çekebiliyoruz. Bir de şöyle bir durum vardı. O zaman daha yeni başlamıştık arkadaşlar. Her şey yeri, yerli yerinde değil de yani her şeyi yapamıyorduk. Bilemiyorduk daha doğrusu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi editlerimiz, video kayıtlarımız falan hepsi kaliteli. Hani o zaman kayıtlarla şu zamanki kayıtlar arasında dünya kadar fark var. Şimdi ne konuşacağımı biliyorum. Önceden ne konuşacağımı bilemiyordum. Mesela önceden edit yapamıyorduk. Şimdi edit yapıyoruz. Yani çok farklılık oldu. Hem oyun dünyasında hem bizim açımızdan bayağı bir farklılık var. Ee, mesela ilk başladığımda Snoop ile oynuyordum. Ama şimdi şeyle oynuyoruz. Logitech'le oynuyoruz. Yani böyle de bir durumu söz konusu.
Logitech direksiyonlarla falan komple uyumlu. Snoopy'lerle falan uyumlu. Yalnız sadece force feedback destekli, desteği yok. Onu da artık bir şekilde e, idare edersiniz. Sıkıntı olmay- olmayacaktır. Giderken yolda konuştuk. Geri dönüşte e, büyük bir ihtimal keseceğim. Haberiniz olsun.
Jumalauta!
Giderken konuştuk. Gelirken boş geçeriz. E, çünkü bayağı bir uzuyor arkadaşlar. Yol mesafesi uzuyor. Bir de konuşmaya bir şey yok. Hani en azından gideriz. Motorun geri kalan şeylerini toplarız. Hani onlara birazcık zamanımız kalması amacıyla dedim yani. Başka bir şey yok. Şöyle otobüse de yol verelim. Şuradan da sinyalimizi verelim. Döneceğiz. Evet, kasabaya geldik. Şey burada mı? Aynen burada. Tamam, sıkıntı yok.
Voi vittujen kevät!
Şöyle şuraya bir girelim bakalım. Okey. Ee, şu kapımızı açalım. Daha sonrasında bir dakika. Şu enter'ımıza basalım. Şunu şuradan alalım. Tamamdır. Postamızı gönderdik. İçeriye gidelim. Birkaç bir şey alacağım. İlk önce bir sigara almak istiyorum.
Morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Tamam abi, onaylayalım. Şunu bir açmak istiyorum. Tamamdır. Ee, yine gelir gideriz abi buraya biz. Ben daha sonra aslında alırım. Bir buji alalım buradan. Daha sonrasında motor yağı falan var arkadaşlar burada. Bu bunlardan evimizde yoktu.
Voi vittu!
Şunlardan birer tane almak istiyorum.
Kyllä tää lamakin kohtelee aika kaltoin tätä minunkin bisnestä.
Motor yağı alalım. Ee, two stroke fuel. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Benzin herhalde.
Ihmiset valittaa, että kun ei oo rahaa oikein mitään ostaa.
Ama e, biz kendi benzinimizi oradan dolduralım, daha mantıklı.
Niin oikein ihmetyttää, että miten sitä sitten siihen kaljaan riittää rahaa.
Akü sağlam benim evdeki akü. Yani birazcık aracı çalıştırmalık yetecektir.
Vaikka ei, ei olevinaan oo rahaa, niin kyllä kaljaa pitää silti saada.
Şuradan ucuz olduğu için biraz pizza almak istiyorum. Aynen, biraz pizza aldım. Hatta iki tane de şuradan cips alalım yemeğe.
On kai se nyt minun kannalta ihan hyvä juttu se.
Ee, motor kayışını unutmayalım arkadaşlar. Bunu da alalım. Bunlar fazla önemli değil. Ee, boyalar falan. Aracımızı bir sağ salim yaptıktan sonra ondan sonra buradan gerekli malzemeleri falan alırız. Şu anlık e, bir şey harcamak istemiyorum. Bu kömür, e, daha sonrasında alacağız onlardan. Şimdi e, bütün şeyleri ödeyelim şöyle.
Jumalauta!
Eyvallah. Tamamdır. altı yüz falan bir para ödedik.
Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
Paramız var en azından. Şu kapatalım. Ee, bir de oradan yakıt alacağım ben. Bekle bakalım. Şu hem şeyin yakıtını dolduralım hem de şeye yakıt dolduralım. Bir dakika şöyle enterlayalım.
Neredeydi bunun yakıt deposu? Bir dakika şöyle bakalım. Ne tarafta? Diğer taraf. Okey. Şöyle yapalım o zaman. Hiç önemli değil. Bire verelim.
Voi vittujen kevät.
Bir sakin abi ya. Bir sakin ya. Öf. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu sabit fiyatlar değil, devamlı değişiyor. Buranın ekonomisi çok güzel. Yani ben My Summer Car'ın ekonomisini gerçekten beğeniyorum. on numara bir ekonomi sistemi var. Ee, bu araç dizel. Dizel olduğu için dizel yakıt dolduracağız. Şunu açalım. Şu kapağı açalım. Okey. Şunu alıp deposunu doldurmaya bırakalım. Deposu dolsun. Çünkü çok yakıyor arkadaşlar. Bunun iki aşağı gidip iki yukarı geldiğin zaman deposu bitiyor, yolda kalabiliriz. Yani o yüzden bir önlemimizi alalım.
Voi vittujen kevät.
Şu anda sigara yakamam. Patlarız burada, yanarız abi. Belli mi olur işimize? Hani oyuna belki o özelliği eklemiş olabilirler. Yani pek güvenemiyorum. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle koyalım. Hatta şöyle yapalım. Biraz şuradan geçelim. F üç müydü? F iki değil mi? Aynen F iki. Tamamdır. Devam edelim. Belki bu kapağı kullanırız arkadaşlar. Onun için kap resim çektim. Daha önce yapmıştık zaten bu kapak olayını. Daha öncelerden eski videolarda kapak olayı vardı. Şimdi şeyi alalım. Şu benzin bidonunu alalım. Buna da biraz benzin dolduralım. Gazolin diyor. Ee,
Saatana.
araç herhalde şey değil, şeylidir ya. Benzinli olması lazım. Gaz yoktu arabada. Aynen. Şunu açalım. Aynen, şunu biraz dolduralım. E, hafif var mı zaten az bir şey ama içinde olsun, sıkıntı yok. Benzin dolduralım arkadaşlar. Sonra aracın deposuna koyacağız zaten bunu. Aracın deposuna e, hani çalıştırmak için falan lazım olacak. Ya o içerideki o benzinler herhalde çalışıyordur. O benzin olması lazım. Hiçbir fikrim yok ondan. Hani sizler biliyorsanız yazın bana. Çünkü ben bayağıdır arkadaşlar yabancısıyım oyunun şu anda ya. Hani oynadık, evet, geçmişte oynadık ama şu anda gerçekten yabancısıyım. Şu kapağı da kapatalım. İçeride parayı ödeyelim. Gelelim bakalım yakıt fiyatı ne kadarmış. Onu da görelim.
Kahno ehtoon möllykkätä sinullekin.
Aa, ben bunu almamış mıyım? Tamam. Şunu ödeyeyim. Ee, görüşürüz.
No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei.
Şu kapağı, kapağı kapatalım. Okey. Bana bunun arabaya verecek. Buradan geleceğiz. Şeyi alacağız işte. Daha sonrasında. Yok abi yok. Açılma açılma. Kapa.
Daha sonrasında işte gelip buradan jantları alacağız. Gideceğiz, lastik taktıracağız falan gibisinden bazı işlerimiz var. Şöyle bir sigaramızı yakalım. Daha sonrasında eve geçelim. Ee, evde kaydımızı artık kaldığımız yerden devam ederiz. Direksiyon kamerasını buradan sonra alıyorum. Ee, kesiyorum yani. Direksiyon kamerası buradan sonra olmayacak. Haberiniz olsun. Hadi bakalım eve doğru bir yolculuk yapalım. Eve geldik sayılır arkadaşlar. Şuraya ben bir posta kutusunu bakmak istiyorum ilk. Ee, burada belki şey olabilir. Mail falan gelmiş olabilir eve. Bakalım var mı bir şey. Ee, Castle, pas. Kutuyu açtık. Bunun içi boş arkadaşlar. Şöyle kapımızı açalım. Ee, pas niye yazıyor ya? Soyadın herhalde pasa geliyor değil mi? Öyledir. Neyse hadi bakalım oyun pas. Hoppa. Oş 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 oş. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Evet. Geldik. Evdeyiz. Ufaktan malzemeleri falan yerleştirmemiz lazım. Telefon çalıyor. Şu F ikiye basalım. Bir dakika. Şunu bir alıp içeri götürelim. Direkt derhal. Okey. Hemen bakıyorum telefona. Bir saniye abi. Hey. Hmm, it is full is drunk. Tamam. Anladım anladım tamam. Sıkıntı yok. Şey arkadaşlar, pok çekmeye gideceğiz. Onu söylüyor. Ee, şunu hemen şöyle atalım. Şunu bir F ile açalım arkadaşlar. Bakalım neler çıktı. Evet, motor kayışı. Şunu alalım şuradan. Derhal şuraya çıkalım. Motoru tamir edeceğiz. Motorun birkaç bir şey var. Bujileri alalım oradan. Hemen bujiyi de alalım. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bunu da buraya koyalım. Motoru en son buraya bırakmıştım ben. Şuraya alayım. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Direkt böyle geldiğimiz zaman direkt takıyor zaten. Şu bujilerimizi alalım. Ha bu arada sırayla göstereyim ben, aklınız karışmasın. Şimdi şunu şöyle alalım ilk önce. Tornavidamızı alıyoruz elimize, tamam mı? Bir dakika, şöyle tornavidamızı alıyoruz. Bunun, e, yerini ayarlıyorsunuz ilk önce. Şöyle tam sıkı yapmayın çünkü kayış kopma ihtimali var. Hani benim gibi çok sıkmayın böyle. Şöyle hafif açın. Daha sonrasında yakınlaşın. Tornavidanızı elinize alın. Böyle değil. Bir dakika. Ee, daha da yakınlaşacaksınız ona. Yani şöyle. Evet. Başka bir yere dokunmadan sadece onu sıkmanız lazım. Okey. Böyle. Hemen o şekilde sıkın. Yakmasın arkadaşlar şeyi. Yani yakmasın dedim, kesmesin. Bujileri bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Her seferinde F'ye basın. O bir tane çıkaracaktır oradan. Şöyle.
Şunu da alalım. Tamamdır. Şuraya bir koyalım bakalım bunu. Evet. Bununla işiniz bitti. Bundan içinden başka bir şey çıkmaz zaten. Bunu alıp çöp kutusuna atabiliriz. Şöyle. Oş. Motor bir dur ya. O neydi? Ee, daha sonrasında şurada nerede o? Starter var bunu. Hemen elektrik kabloları, daha doğrusu starter değil bu. Şunu şöyle şuraya koyuyorsunuz. Tamamdır. Daha sonrasında motor, motorunuzla işiniz bitiyor açıkçası. Ee, bir şey kalıyor. Onu da hemen şuradan alıp onu da takalım yerine. Nerede abi? Aynen şunu alalım. Starter. Yani marş dinamosu olması lazım. Herhalde güç şeyi abi bu. Zımbırtısı. Şunu şöyle takalım. Ee, bunun için ne gerekiyordu? Şöyle bakalım arkadaşlar. Bu kaç numaraymış? Değil. Ee, yanımıza alalım hatta. Okey. dokuz numaraya bakalım. dokuz numara değil. sekize bakalım. sekiz değil. yediye bakalım. Evet, yedi numara bunu buradan sıkıyor. Starter bu olmazsa olmaz zaten. Şimdi motorun şey, e, aracın üstünde bazı şeyler var. Onları takalım. Hemen alayım onları ben. Ee, birisi bu. El freni şeyi. Zımbırtısı. Bunu da şöyle bir yakınlaşırsanız şuraya direktmen otomatik görecektir zaten. Hoppa. Oh my god, tamam. Derhal diğerlerini de alalım. Şurada bir tane daha var. İkili olan var. Aynen bu ikiliyi alıp gidiyoruz. Bunun vidaları da var. Bunların vidaları da sıkılacak. Şöyle yakınlaşalım. Okey. Ee, elimizdeki sıkmıyor. Daha sonra şunları şunu alalım şöyle. Arkadaşlar aracın altı falan var. Bu altını falan şey şeyle yapacağız. E, lastikleri falan takıp şu içeriye süreceğiz bunu. Daha sonrasında orada artık bir şekilde yapacağız. Kaç numaraymış? yedi, sekiz numara arkadaşlar. sekiz numara sıkıyor. Başka var mı bunun başka bir yerde vidası var. Burada varmış. Bir tane de bunu buradan sıkalım. Daha sonrasında şu var. Ya bir dur oyun. Şunun üst taraf var. Bura var. Hemen gidelim içeriye. Bazı bağlantıları var. Onları da alalım. Şu mesela. Bu önemli. Bu olmazsa olmaz. Yani fren şeylerini komple kontrol eden kablolar bu. Şunu şöyle takalım. Ee, bunları sıkmak için ise hangi anahtar gerekiyordu hemen bakacağım. on numaraya bakalım. Değil. on bire bakalım arkadaşlar. on birde değil. on bir daha yeni bakıyoruz. Aynen on bir değil.
on ikiye baksak değil. Biraz düşürelim. Şuna bakalım mesela. Bu da değil. Buna. Evet bu. Yani beş, altı, yedi arkadaşlar. yedi numara. Bunları sıkıyor. Mouse'umuzun orta tuşuyla bunları sıkabilirsiniz. Şu arkadakini de unutmayın kesinlikle. Var mı bunda bir şey? Aa, bunda yokmuş, tamam. Bunları sıktığınızdan emin olun. Bir tane de şurada var. Bunu da unutmayın kesinlikle. Tamam, bunu da sıkıp şuraya gel geliyorsunuz. Yakınlaştırın isterseniz kontrol tuşunuzla. Bunları da ya bir dur ya. Gözünü seveyim. Şunu da bir sıkalım. Tamamdır. Şunları da hemen indireyim aşağıya. Yani aracı hemen öyle çalıştırıp kullanıp götüreyim demek arkadaşlar kolay değil. Yani My Summer Car'da öyle bir şeyiniz yok. Eğer öyle diyorsanız rahat bir iki saatlik bir video çekmeniz lazım. Düz olarak direkt iki saatlik bir video çekip o şekilde bırakmanız lazım ama onu yapamayız biz şu anda. Mesela şu da var. Bir dakika. Bir dakika. Koş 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 koş. Bu da şuraya takıyoruz bunu. Şuraya takacağız da. Takıl artık ya. Görsene be. Dur bakalım. Tekrar alıp şunu şuraya bir takmamız lazım ama. Hadi ya. Ya senin Allah belanı versin şimdi. Ne diyeyim ben sana? Takılsana lan. Aman takılırsın da bir şeye yararsın değil mi? Hani. Oh be. Bakalım bu neleri var. Şurada vidaları falan var. Motora giriyor zaten burası. Bunu daha sonra alttan e, vidalamamız lazım herhalde ya. Bunu arkadaşlar tam olarak emin değilim. Neyse bunu alalım buradan. Şimdilik e, güvenemiyorum. Bunu buraya bırakalım. Başka bir şey var mı takılacak? Onları bir kontrol edelim. Bunlar e, zaten jant şeyi. Tamam, bu radyo. Bu Wiring Mass e, şey olması lazım. Bu vitestir. Odur budur. Fuel steering falan. Evet, e, şu anlık araçta bir işimiz kalmadı. Araca hiçbir şekilde devamını yapamayız. E, alt kısmı şu şeyleri falan takarız. El freni falan takarız ama. Burada noktalamak istiyoruz. Bir kasabaya gittik geldik. Motorun gerekli malzemelerini falan taktım sizlere nasıl yapılacağını. Artık e, bir sonraki bölüm e, motoru falan oturturuz aracın içine. Da geri kalan bir şeylerini yaparız. En son lastiklerini falan bekleriz. Onları da taktıktan sonra çalıştırıp e, plaka almaya gideriz aracımıza dedikten sonra arkadaşlar vedamızı edelim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.